Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vahit ve bugünkü videomuzda arkadaşlar beş tane global ultisi olan şampiyonları oynayacağız. Ashe, Jinx, Karthus, Gangplank ve Ezreal base'den ultilerle adamları darlayacağız. Biliyorsunuz ki ulti hilesi var oyunda. Ultilerin süresini bayağı bir kısaltıyoruz. Bununla beraber güzel şeyler yapacağız bakalım ve Jinx'in inanılmaz hasarı oluyor lethality. Ashe bana fazla vurdu ya, anlamadım. Neyse, hiç önemli değil. Adamlar da yapacak büyük ihtimalle de biz elimizden geleni yaparız. Bedo ile bottayız. beş kişiyiz toplamda. Haydi bakalım, sizlere keyifli seyirler. Bu arada bu videoya beş bin like gelirse akşama bir tane daha videomuz olacak. Akali ile güzel bir ultiyi deneriz diye düşünüyorum. Bu arada ben çok rahat oynayamıyorum. Adamların menzilleri benim menzilimden rokete rağmen daha fazla yani. Öyle diyeyim. Heal'ım var Bedo. Adamsın. Ya çıkın lan karşımızdan. Helal la Bedo. At yumruk.
Yani gel.
At yumruk. Ah. <laughs> Bir daha yap bakayım. Heh.
Heh.
İyiymiş lan bu. Niye U'ya basıyoruz onu anlamadım. Valla oyun bu bug'ı bir türlü düzeltemedi. Çok yakında düzeltirler diye düşünüyorum ama şöyle bir sıkıntı da var arkadaşlar. Şimdi adamlar oyuna hiveyi çıkardı ki millet test etsin şampiyonu görelim diye oyunda herkes ulti bug'ını yapıyor. Bak karşıda Ashe'le Caitlyn var, onlar da yapacak büyük ihtimalle. Baba baba baba. Hayırdır lan? Aldım bunu. Tarayacağım. Ay. Gel beni kes. Gel beni kes. Dedim milyonlarla bunu kesebilirim. Tamam. Tamam, güzel. Lethality Jinx de inanılmaz fazla vuruyor bu arada. Ulti full candan tek bir atabiliriz. Bu arada S S var. Tamam, iyi vurdum adama. Biz bunları bir daha kesebilir miyiz bilmiyorum. Karthus'la anca keseriz. Çok hasarları var. Ki flashları geldi mi? Sanırım gelmedi. Adamsın. Vurdum. Keşke diğer moda geçsem ya, dur. Bam! Aldım. Tamam. Bizim olay bitti arkadaşlar. Hatta benim şu an bu parayla bakayım bin sekiz yüz artı dört yüz. Şu anda bir de gözyaşı da alacağım. Sürekli adamlara vurabiliriz galiba. Bir de bak o plate'e normalde gelirdim ama nedense gelesim yoktu.
Para lazım. Bana da para lazım abi. Biz de alıyoruz değil mi yani?
<laughs> Çok iyi dedin. Tamam, eyvallah. Ulti kaç saniye düşüyor bunda? yirmi, on dört. Bir tane daha düşüyor mu? on bir. Tam daha düşmez.
Evet, on bir.
on bir saniye.
<chuckles> Gidene kadar geliyor zaten.
Andu tahsildarla çıkıyorum ben.
Aynen. Ben de öyle çıktım.
Tahsildarla çıktım hocam. Ne yapayım? Mide ulti falan atayım paso. Aa, ultim yokmuş lan. Oğlum ben beyinsiz miyim? <laughs> Ulti atmaya çalıştım. Oğlum ultim on saniye, ultim yok.
Lethality Jinx inanılmaz vuruyor ya. Full cana ultiyle tek atarsam inanılmaz bir şey olur ama ilk vuruşu nerflemişler. yüzde yedi vuruyor ilk vuruş. Bütün ürünleri nerflemişlerdi. Dur bakalım, ben burada altı level olabilirim. Bir base'e gitmem lazım ya Vedo. İttirelim de base'e gideyim. Ya istiyorsan keseriz. altı oluyor musun sen?
Ee, yok iki milyon. Bunlardan sonra yani.
Oha!
Allah. Nice.
Rokete öleceksin kardeşim.
Zınk.
Tahsildar keyfi. Yalandan elli gold da kastım bu arada. Ver bakayım şuradaki paraları da. Ben base'e gidiyorum. Acil bir tane gözyaşı almam lazım. Herkes ulti. İnanılmaz. Mid'de ne var? Bedo pingle atacağım ultiyi. Nereye pingle? Haritada. Tamam. Emin misin?
Bak dediğim yere attın öldü. Ah E patlaması ölmüştü.
Senin hayatın yalan. Milyonları da iyi ittiriyor bu arada. Sana bir W ulti yapsam ölüyorsun da. Dur, direkt ultiye de ölebilirsin. Eyvallah. Ben bu işi beğendim. Ashe ne yapıyor lan orada? Dur bakayım şuraya bir totem atayım. Yeni haritada alışamadım da. Şimdi biz bir on on bir level olalım. Hep beraber toplanıp aynı hedef falan ulti atacağız. Ya bu videonun da amacı birazcık buydu. Arkasına attım bir de. Aa, arkasına attım. Aa. Hadi. Boom! <laughs> Flash attı bir de adam. Eyvallah. Ne vuruyor oğlum bu? Oğlum sizin bir de...
Çok vuruyor çok.
Daha kasmadım oğlum eşyaları. Karşıma kimse gelmiyor sanırım.
Gözlerin geldi.
Mid'den, şey bottan beraber atalım.
Nereye atalım?
Kaç saniye?
yedi.
Mid'e patlatalım. Mid çok konuşuyor. Pingli atmadan şuraya.
Şuraya atıyorum.
At at.
Attım.
Ben de attım. Ezreal bekle, geliyor. Ezreal geliyor. Ezreal. Geliyor. <laughs>
<laughs>
Adama üç tane ulti geldi <laughs> aynı anda. Lan ulti bir daha geldi. Alamet tarafına attım. Ulan Volibear. Beraber devam. Sen sen base'de misin? Ben ne oldu lan? Ben birini kes.
Yo item bitiyor.
Lan yanlışlıkla birini kestim.
Kimi kes?
Bilmiyorum.
<chuckles> Bir tane attım ben de.
Bedo bir tane daha kill alıyorum senin için. Senin için, senin için.
Ah!
Şunu kessene, sen yaparsın.
Keseyim abi. Attım.
Aldım.
Ha.
Ben on bir level olmaya çalışıyorum. Bir yandan da hep beraber birilerini <laughs> tokatlamaya devam etmemiz lazım. Yani aynı anda ultilerde. Ben base'e doğru yoldayım ultileri. Bana yetmiyor ya. Hep beraber ulti çalışmamız lazım yavaştan.
Olabilir. <laughs> Yemin ediyorum adam oyundan çıkacak. Oynayamaz daha fazla. Dur, top lane'e yardıma geliyorum. Ee, iki saniye. Ee, mana bitti. Ve de bana ulti lazım. Sen nesin ya?
Tam üstünde.
Ne diyorsun ya?
Ay.
W de çok vuruyor. Adamlar oyundan kesin çıkmalı. Bizim beş kişi yan yana yapmamız lazım bunu. Base'deler mi?
<laughs> Base'e bekliyorlar.
Hadi gelin hep beraber aynı anda atalım. Ezreal ultini yenile gelsene. Base'e. Karşıda herkese söyledim.
Atıyoruz mu?
Oğlum şeyi çok önce attı ya. Eşya satın alıyordum.
Abi F F verdiler ya.
F F verdi.
Aa, lan ne oluyor? Arkadaşlar ikinci maça geçtik. Twisted Fate bize kill verdi. Hemen sekiz level'da başladık. Her şey hazır. Devam ediyoruz videomuza bu arada. Şu an Ashe yerini base'de almış durumda. Ve ben de hazırım yani. Paso ultiyle takılacağız. Yani ben Jinx'te üç dört eşya falan olayım. Bir de o zaman bakın yani. üç dört eşya da böyle full cana tek atıyor. Anlamadım yani. Aha! Ne oluyor lan? Oğlum adam C C'den çıkamadı. Ne oluyor? <laughs> Ay yazık ya, karşıya bak, olmadı böyle. Boom. Sakın bana iki üç eşya yaptırmayın. Oyunun içinden geçeceğim. Sakın Lissandra, sakın yeme kanka. Hayatımda gördüğüm en saçma bug bu arada. Ve ben anlamadım. Bu bug dört gündür P B'de. Rito neden bu bug'ı düzeltmiyor, ben onu anlamadım arkadaşlar. Bu arada burada bir tane birisi var la burada. Nerede? İçeride bir hain var. Mavimizi mi alıyor? Yo. Lan. Sakın ultiyi direkt kafana atacağım ha. Oğlum. Aa! Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Aa! <laughs> Oğlum adamlar yedi beni ya.
Bize şifa yapacakmış.
Alın bunu. Let's go. Öldür bunu. Flash atamadım ya. Adamın C C'si kaç saniye sürdü lan? Neyse Hubris'i aldım, artık A D stackleyeceğim. <laughs> Ee, sakın.
Bayağı iyi vuruyorum ha.
<laughs> Adam base'den çıkamıyor. <laughs> T F'in ultisine falan dikkat etmem lazım. Adamlar girecek bak. Twisted Fate sapatan <laughs> Ferit base'e dönüyor. Nexus'un solundan gitmezse bir kere daha base'e dönecek. Ya Caitlyn, yemin ediyorum bir tane ultiye ölürsün tutarsa ya. O canlı orada durulur mu? Aa! Helal! Topta da adam var. O da öldü.
Aha Ezreal. <laughs> Bu arada ben bir önceki maçta N F F attıklarını anladım. Bu maç oynanılamaz bir oyun yani. Ve bu son video çekişim falan yani. Şimdi pazartesi salıya da bu ulti videoları falan var. Çektim daha öncesinde. Ama daha fazla çekmeyeceğim yani. Ya sıkıcı olmaya başladı. Bu normal bir oyun değil yani. Onun da farkındayım arkadaşlar. Şöyle Caitlyn'in doğuşuna bir tane ulti atayım. First Strike'tan para gelsin. Bir şey diyeyim mi? Adamlar beni gerçekten istiyor. Lissandra gelmeseydi onu kesiyordum. Bu adamlar benim canımı sıkmaya başladı Bedo'ya. Bu kill benden Ekrem'in kalbine gelsin. Tutarsa bu videoyu bedava edit diyorsun Ekrem. <laughs> Ne? Bir K vurdu lan. Lethality iş yapmaya başladı. Ejderleri mi alsak ya? Adamlar içimizden geçecek de yakında. İyi olur gibi. Bye bye. Ops. <laughs> İyi mi Bedo?
İyi iyi.
Be- bedava astık ayaküstü ya.
<chuckles> Bir de Zhonya'sı var, basmadı, iyi bari.
Aa, o Zhonya eşyası artık bu oldu değil mi? Basılıyor. Bizim hep beraber Twisted Fate'e yapmamız lazım. Bak otuz saniyeye doğuyor ya. Doğmadan önce atsak ki ultileri. Eş tuttursa yeter öyle diyeyim yani. Ne diyorsunuz? yirmi saniye hazır olur mu herkesin? Ezreal. Dikkat et. Midden yolluyoruz. on üç saniye. Eş yedi saniye kala yolla. sekiz yedi falan. At. At at ultileri. Tutuyor galiba. Tutuyor tutuyor. Ezreal! <laughs> Oğlum adam oynayamıyor. Ananı satayım. Lan baronu alıyorlar. Yardım!
<chuckles> Nereye alıyorlar? Go go.
<laughs> Aha kilitlendi adam. Double mı? Oğlum şeye kıl oldum. T- şeyin ölmesi lazım. Lan! Boom! Baronu biz mi alalım? Alamayız. Lan quadra ki şeyi alsaydım onu da kesiyordum ha. Aa Doğan'a yapalım mı? on beş saniye. Twisted Fate'e. Aynen aynen. Eş sen altı saniye kala atman lazım Eş. Ha çok erken attın. altı saniye dedim. Aha tuttu lan. Geliyor. Ezreal.
A, Twisted Fate döndü.
<laughs> Aa!
Ah be.
Dur, bir tane daha ulti. Ezreal Mezreal Eş yolla. Adam çıkamasın. Aha galiba Caitlyn de gidiyor.
Aha.
<laughs> Oğlum bedava hubris stackleri kasıyorum.
Yine öldü bir.
Ne oluyor? Taliyah hadi. Ezberlemiş olmanız lazım saniyelerini. Ultilerin gidiş saniyesini. Oğlum adamlar base'den çıkamıyor lan.
Şu aşağı Caitlyn'i atalım abi. Aşağıda bak. Ucunda.
Atıyorum ona.
At at. Ben de attım ona.
Seninki öldürecek. Tutarsa tabi. <laughs> Ama çok çirkin bir şey ya. Ben kendimi çok kötü hissediyorum. Normal mi arkadaşlar?
Ama bizde neler yapıyorlardı ya.
Bize de yapıyorlardı değil mi? Rito'nun suçu oğlum.
Evet.
Düzeltsin Rito da yani, Allah Allah. Yani lethality ne varsa almaya çalışıyorum da benim aslında yanlış aldım. Aksiyon akımı almam lazımdı benim. Aldım şimdi. Aksiyon akımı ile on saniyeden de az. Double ulti atarım vallahi, öyle diyeyim yani. Atsanıza Beyza ya. Arkadaşlar Beyza yardım lazım. Ulti atsana Karthus. Kesiyoruz. Bak ulti bir daha geldi. üç saniye falan ultim lan. üç dört saniyede atıyorum.
Base atıyor Taliyah. Taliyah ah bozdu.
Doğuşuna falan kesmemiz lazım. Yani Twisted Fate'in doğuşuna atmamız lazım arkadaşlar.
Bak atacağım T F'e mesela.
T F atıyor musun? Tamam, ben de atıyorum.
Ha bak attım T F'e.
Ezreal'ınki önceden geliyor ultiler. Aha, Ezreal'ı tam tuttu. Aa.
Shadow.
Yok ki. Bir daha atın.
E, Ezreal bir saniye önceden attı. Yoksa tutuyordu. Bu arada ölür adam. Canı fullenemeyecek çünkü zamanında. on iki saniye Lissandra doğuyor.
Bak İrelia'ya bakın, canı bir. Öldürdüm onu.
Dur ona bir W atayım ayaküstü. Aha, bir tane daha ulti geldi. İkinci ultiyi patlatıyorum. Ben Lissandra'yı çıkarmıyorum base'den bu arada. Yardım lazım. on iki saniye T F doğuyor arkadaşlar. T F yapıyor muyuz? Eş.
Yaptım ben attım. Ah biraz geç attım da.
Benim ultim çok hızlı gidiyor lan. Ezreal. <laughs>
Şey yaptım. İrelia'ya. Attım atsana Ait abi.
Caitlyn'i attım ben. Ay. Oğlum Karthus da çok güçlendi lan.
Ben fenayım şu an ya.
Twisted Fate'le Caitlyn'i yapıyor muyuz arka arkaya? Ben biraz gecikmeli atıyorum. Karthus ultisi lazım. Yardım var mı Bedo? At at.
Attım. Doğunca atılıyor ya galiba.
Yo, doğmadan basabiliyor. Bedo bir ulti atsana Ezreal falan ya. Ulti lazım.
iki saniye atıyorum. Attım.
Ben bu arada şu gözyaşını doldurayım ya.
Bak T P'den geçiyor.
T P'den geçip ultini yemiyor demek. Bu arada ayaküstü şey ölüyor yukarıda.
Böyle keseyim bari.
İrelia.
Evet, ultim ölüyor.
Bende.
Var mı Ait abi?
Ver double ulti atacağım bak. Birincisi bu. İkincisi bu. <laughs>
Lissandra'ya yapalım doğuya.
Ben atabilirsin Lissandra'ya.
Attım.
Ezreal ultileri erken atıyor ha. Neyse benim ultim çok vuruyor artık.
Fena vuruyor ulti. Fena, öyle böyle vurmuyor ultim. Ah. Arkadaşlar bir daha bu bug'ı yapmayacağım ama pazartesi ve salının videoları da çekildiği için devam.
Ah be.
Ya bazı maçlarda garip hissettiriyor tabii şimdi. Ben bir tane videoya giriyorum, adamlar beş kişi de yapıyor, içimizden geçiyor. Bir tane giriyorum, adamlar yapmıyor. Bir tanesinde iki taraf yapıp kapışmalı oynuyoruz falan. Hani böyle çok garip P B şu an. Hani tabii tek taraflı yapıcı biraz garip hissettiriyor da yani olmaması gerekiyor. Ben de anlamadım. Rito'da dört gündür düzeltmedi hala. Bunu anlamadım yani. Sonuçta düzeltmesi de lazımdı ama neyse. Videomuz bu kadar. Genel olarak eğlendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hasar tablosu da bu şekilde. Ben bu kadar. Creed kaçar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.